Ben bir Ayten'dir tutturmuşum. Oh, neyi? iyi! Aytenli içkiler içip sarhoş oluyorum. Ne güzel. Hoşuma gitmiyorsa rengi denizlerin. Biraz Ayten sürüyorum, güzelleşiyor. Şarkılar söylüyorum, şiirler yazıyorum Ayten üstüne. Saatim her zaman Ayten'e beş var. Ya da Ayten'i beş geçiyor. Neyine baksam gördüğüm o gözümü yumsam aklımdan Ayten geçiyor. Bana sorarsanız mevsimlerden Ayten'deyiz. Günlerden Ayten ertesidir. Odur gün gün beni yaşatan, onun kokusu sarmıştır sokakları. Onun gözleridir şafakta gördüğüm. Akşam kızıllığında onun dudakları. Başka kadını övmeyin yanında. Gücenirim. Ayten'i övecekseniz ne hala? oturabilirsiniz, bir kadeh de sizinle içeriz, Ayten'i ikilaf ederiz, onu siz de seversiniz benim gibi. Ama yağma yok, Ayten'i size bırakmam. Alın tek kat elbisemi size vereyim, cebimde bir on liram var, onu da alın gerekirse, ben Ayten'i düşündüm. Şuna, üç kere adını tekrarlarım, karnım doyar. Parasızlık da bir şey mi? Ölüm bile kötü değil Ayten'sizlik kadar. Ona uğramayan gemiler batsın, ondan geçmeyen trenler devrilsin. Sevmeyen yürek taş kesilsin. Kapansın onu görmeyen gözler, onu övmeyen diller kurusun. İki kere iki dört elle var Ayten. Bundan böyle dünyada aşkına da Ayten olsun. Ayten.